Son olarak bu sabah Alanya'da bir ve üç nolu sağlık ocaklarına giden kronik hastalığı bulunan Hasan A adlı vatandaşa zatürre aşısı yapılmadı. Kendisine yetişkinler için aşı yok, çocuklara zatürre aşısı var diyen görevlilerin aşı yapmadığını söyleyen vatandaş durumu Sağlık Bakanlığı'na şikayette bulunduğundaysa Covid dönemi şikayetleri almıyoruz yanıtıyla karşılaştığını kaydetti. Sağlık ocağına müracaat eden hastalara eczaneden aşı alın, biz yapalım şeklinde ifadeler kullanılması üzerine Alanya Posta T V konuyu Antalya Eczacılar Odası Alanya temsilcisi Okan'a sordu. Yılmaz, eczanelerde aşı yok, depolarda da aşı bulunmuyor. Bakanlık piyasadaki aşıları sağlık ocaklarına verdi, onlar da bitti şeklinde açıklama yaptı.
Zatürre aşılarıyla ilgili bir sıkıntımız var şu anda. Bu aşılar e, şu andaki yaygın kovid on dokuz pandemi sürecinde sağlık ocakları tarafından e, kronik hastalığı olan, astımı, K O A olan hastalarımıza sağlık ocakları tarafından yapılmaktaydı. Devlet e, piyasadaki aşıları topladı ve sağlık ocaklarında bulundurdu. Belli yaşın üzerindeki kronik hastalara sağlık ocaklarından bu aşılar yapılabiliyordu. E, fakat bildiğim kadarıyla o sağlık kurumlarında da bu aşılar tükenmek üzere veya az miktarda var. Ve e, eczanelerimizde satış yapılan bu aşılar şu anda piyasada bulunmuyor. E, ulusal depolarda stoklarında kalmadı. Eczanelerimizde de e, tamamında hemen hemen bitti. Her gün birileri bu aşıları yaptırmak için soruyorlar. Fakat e, maalesef ulaşamıyoruz şu durumda.
Alanya'daki yüz altmış ve Antalya genelindeki bin iki yüz elli eczaneye hizmet veren bölgedeki ecza depolarının stoklarından da zatürre aşısı bulunmazken Türkiye'ye aşı getiren üç firmadan birinin Türkiye pazarından çıkış yaptığı öğrenildi.